Evet, sunum hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok şık gözüküyor.
Çok güzel. Goldlar.
Bu şekerli miydi?
Tamam, şöyle bir şekerli.
Tamam, ben alayım.
Vereyim hemen. Sadeler de geliyor şimdi.
Şu fincanın tutma yerine bakar mısınız?
Esma Hanım'ın kahve sunumunu çok beğendim. Çok ciciydi.
Evet, yarışan hanımlara sormak istiyorum. Hiç pişmanlığınız var mı? Var mı böyle yanlış yemek seçtim ya, ben bununla çok oyalandım. Keşke bununla vaktimi öldüreceğim ve şunu da yapsaydım gibisinden. Ya da temizlik konusunda keşke şuraya da bir el atsaydım.
Yok, temizlik konusunda bir pişmanlığım yok. Sadece duşakabinimi güzel durulayamadığım için orada bir elimizi sürdüğünüzde siz de görmüştünüz.
Ha, duvarlarda
Keşke daha iyi böyle güzelce bir.
Ama bizim için önemli olan o izler değil de dediğiniz gibi hani tozlarda.
beyazlıklar vardı kireç olarak.
Tozları aradık yani. Ama dün gerçekten dünün etkisinde hala yani dün gece uyurken bilene rahatsız oldum. Sürekli böyle beynimdeydi.
Neyin beynindeydi?
Yani o kornejdeki o örümcek ağı neden
He.
Sizi neyi pişman ediyor şu an Merve Hanım?
yani gözükmedi hani ısrarla. Yani o beni rahatsız etti.
Pişmanlık soruyor size ama şu an Kadir Bey. Dün neler yaptınız demedi.
Bitirdiler ama. Bitirdiler ama. Bu, yarın benim günüm ya.
Aleyhime konuşuyorsunuz, konuşmak zorundayım.
Hayır, aleyhine konuşmuyorum ben senin şu anda.
Aleyhime benim evime konuşuyorsunuz.
Yarışanların pişmanlığını sordular.
Benim
Ben de yarışmadım. Benim verecek cevabım olmadığı için ben de düne ilerledim.
pişman.
Alternatif bir şey söylemek istedim.
Aynen öyle.
Konuşacak bir şey olmadığı zaman saldırabilirim demek istiyor. Merve Hanım kendini bana rakip olarak görmeye çalışıyor ama büyük yanılıyor.
Peki senin var mı bir pişmanlığın?
Kübra Hanım'a verdiğim puan için çok pişmanlık duydum.
Kübra'ya kaç vermiştin?
Tek pişmanlığım o yani.
5.
Yarıştığım günler hakkında.
Kübra'ya kaç puan vermiştin?
Ben ona 5 puan vermiştim.
5 mi?
5 puan vermiştim. Kübra sana kaç puan verdi? 4 puan verdi.
Hı hı.
O verdiğim bir puandan mı pişman oldun? Yani keşke 4 mü
Bir puandan değil
Keşke
verseydim dedin.
zaten hani menüsünde gerçekten hiçbir şey hoşuma gitmedi.
nereden düşürseydiniz o?
Ben emeğine saygısızlık etmek istemedim, 5 puan verdim. Ki ben ne kadar emekli şeyler yaptım. 4 puan değildi hakkım. Yemeklerime çok büyük haksızlık yaptı çünkü yani ben kendimi rakip olarak zaten görmedim hiç Kübra Hanım'ı.
Doğrudur.
Evet.
Kusura bakmayın, size de şöyle hemen
Estağfurullah.
Evet, Kübra'yı kendine rakip görmedin ama şu an Kübra'dan daha aşağıda bir puandasın.
vereyim.
Neslihan.
Arkadaşlarımın adaletsizliği diyelim.
Hepimiz adaletsiziz o yüzden.
İşte biz de sizi kırmak istemedik.
Evet, bazen istediğimiz gibi gitmiyor işler.
Kırıp kırmamak size kalmış Neslihan Hanım. Yani bu bir yarışma.
Bu benim kişiliğim zaten.
İnsanlar o zaman kırmakla mı başlıyoruz biz yani?
Evet.
Aa ben kırmayayım 10 puan vereyim. Aa bunu hiç kırmayayım 8 puan vereyim değil.
Yani kırmak kırmamak değil de adaletli olmak ya da hakkaniyetli puan vermek diyelim.
Kendisi kırmamak istemediği için vermiş o puanı.
Neslihan Hanım'ın günü geçtiği için birazcık daha ön plana çıkıp kendini daha çok savunacağına inanıyorum.
Bugün bize ne pişireceksin Esma?
Evet, bugün menümde arpa şehriye salatası var, paçanga böreği var, patates graten var, vişneli brownie Mısır gevrekli kurabiyemiz var.
Oh maşallah. Paçanga böreği geçen gün yemiştik.
Ellerinize sağlık.
Evet.
Bakalım hediyenin kim daha güzel oldu, seninki mi daha güzel olacak?
Değerlendireceğiz.
Bir şey daha o günde vardı.
Benimki olmadı.
Ne vardı?
Benimki olmadı.
Galeta unu koymuştum ama ben galeta unuyla yapılmıyor.
Ha yok yok, dün arpa şehriye salatası konuşulmuştu.
Pirinç.
Pirinç yerine bugün arpa şehriye salatası var.
Ben arpa yemiştim daha önce demiştim.
Arpa şehriye salatası.
Evet.
Benimki normal renksiz arpa şehriye salatası ama içerisinde güzel şeyler, yoğurtlu, içerisinde protein vesaire de var.
<laughs> Normal arpanın kendi rengi. Peki.
Bu şekilde.
Haydi bakalım göreceğiz brownie falan güzel olacak mı?
Zengin içerikli. Vişneli.
Hep birlikte hazırsanız sıra geldi ev gezmeye.
İnşallah güzel olur. Hazırız.
Bu kadar temizlik konuştuk, şimdi evi gezelim. Haydi buyurun mutfaktan başlayalım hanımlar.
Gezin bakalım. Tamam. Tamam, geçin.
Muhteşem sunumlarımızı şöyle alalım. Buyurun Hediye Hanımcığım, geçebilirsiniz.
Siz şöyle geçin.
Buyurun Merve Hanım.
Esma Hanım tüm gün boyunca bizim nerelere baktığımızı yan gözüyle takip etti. Genellikle düşünüyorum ki oralara öncelik verip temizleyecek. Bakalım bizim baktığımız yerleri temiz bulabilecek miyiz?
Çamaşır makinesinin arkası, duşakabinin çıtalarında ve yerdeki o küvetin kenarında kirler vardı.
Esma Hanım her şeyi eleştirdi. Ben de gördüğüm her şeyi eleştireceğim.
Esma Hanım'ın evini tahmin ettiğim gibi çok detaycı bulmadım maalesef.
Esma Hanım, dün sizin de baktığınız aynı yerler farklı yerlerde farklı şekilde buldum. Aynı yerlerde aynı pislik.
Rezaletti ve temizlik konusunda eleştiri yapabilecek en son insan kategorisine bile dahil olamaz.
Evet. Oh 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 oh. Evi benden. Kız Esma gel gel gel.
Geleyim mi?
Kaldı orada gel. Evi talan etmiş.
Hele hele talan etmişler.
Esma bunu bulmuşlar.
Yapacak bir şey yok, bulmuşlar.
Bu kadar beklemezdim çünkü ilk gün Kübra Hanım'ın koltuklarından oyuncak ve Pislikler çıkardı, temizlemesini beklerdim.
Mesela orada bir şey var mı?
Bu konsolun arkasını çekti. Hediyeyle şey çekti bunun arkasını. Ve parmaklarını komple sıyırdılar.
Televizyonun arkasından bir sürü toz çıktı.
Televizyonun arkasından bir sürü toz çıktı. Bir sürü toz. Bir sürü toz çıktı ve kız gösterdi. Nereden çıktı acaba?
Televizyonun arkasından.
Parmaklarıyla aldı yani, gösterdi tozu. Ben de vallahi billahi.
Parmaklarıyla aldı.
Kadir sen de görmedin mi?
Gördüm. Ben ne diyorum ya ona?
Neyse olabilir.
Hayır, olabilir, olabilir. Tabii ki olabilir. Öyle oluk oluk parmağına gelebilecek bir toz benim evimde olamaz.
Bir şey diyeceğim. Parmaklarını ama siyah etti. Yani dördünü birden etti vallahi etti.
Siyah etti mi? Böyle geldi mi eline toz?
Ben kendim gördüm. Çünkü dün acaba dedim hani ben mi göremiyorum diye.
Bak ben siz gelene kadar açık ve net. Ben zaten temiz bir kadınım. Ben zaten bütün temizliğimi yapıyorum. Az çok yani anlamışsındır, görmüşsündür.
Evet.
Yani mutlaka televizyon arkasına, bu TV ünitesinin arkasına hep çektim yaptım.
Esma Hanım olabilir böyle şeyler. İnsan unutabilir. Bu sizin kirli olduğunuz anlamına gelmez.
Gerçekten utandım açıkçası. Çünkü ben her zaman temizlediğim için ben inanın o kir çıkması için oranın bir yıl boyunca bana göre bir yıllık bir kıl yani.
Esma Hanım, utanacağınıza keşke temizleseydiniz.
Mutfakta da bazı yerleri buldular. Hatta hediye çamaşır makinesinin arkası çekeceğim diye saatini kırdı.
Çamaşır makinesinin arkasını çekeceğim diye.
Evet, çekeceğim diye saatini kırdı. Makineyi açtı, böyle yaptı. Aa dedi, kapattı. İçindeki kokuyu aldı.
Ama gerçekten haklı. Öyle bir koku vardı ki ama benim normal kokum değil.
Çamaşır makinesinin içerisinde iğrenç bir koku ve su kalıntısı vardı. Deterjan kalıntıları vardı. Lütfen oralara dikkat edin Esma Hanım.
Yani çıkmış ama ben çıktığına şaşırdım, üzüldüm açıkçası. Çünkü bu benim evimden çıkacak bir kir değildi.
Olabiliyor. İnsan beşer beşer şaşar diyoruz.
Şaştık.
Temizlik için giyinip geliyoruz. Sen de ortalığı karıştırma.
Haydi güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.